Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda kolları örmüştük. Gizem bebeğin kollarını örmüştük. Şimdi bacaklarını, ayak ve bacaklarını öreceğiz. Zincirle başlayalım. 7 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. İkinci zincirden itibaren 5 sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, bir artırma yapıyoruz. Karşı tarafı, zincirin karşı tarafına geçip 5 sık iğne daha yapıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Toplamda 12 sık iğnemiz oldu. Evet, ilmek belirleyicimizi alalım. İpimizi alalım. İkinci sırada bir artırma yapıyoruz. 4 tek yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. 2 üst üste 2 tane artırma yapıyoruz. Birinci artırmamı yaptım. İkinci artırmamı yaptım. Şimdi 4 tane tek yapıyoruz. 2, 3, 4 tek, bir artırma yapıyoruz. 1 artırmamı yaptım. Toplamda 16 sık iğnem oldu sıra sonunda. Üçüncü sırayı 16 sık iğne ile devam ediyoruz. Üçüncü sıramızı 16 sık iğne ile tamamladık. Şimdi dördüncü sıraya geçiyoruz. Bir tek, bir çift yapıyoruz. Bir tek yaptım. Bir çift yaptım. 5 tek yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir artırıyorum. 8 tane tek yapıyorum.
3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 5, 6 ve 7. sıraları da 18 sık iğne yapıyoruz. Yani 3 sıra 18 sık iğne yapıyoruz. 7. sıramızı 18 sık iğne ile tamamladıktan sonra 8. sıramızda bir sık iğne yapıyoruz. Bir eksiltiyoruz. 6 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne yaptıktan sonra bir eksiltme ve sıra sonuna kadar 7 tane sık iğne yapıyoruz. Toplamda 16 sık iğnemiz olacak. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 16 sık iğnemiz oldu. 9. sırada bir sık iğne yapıyoruz. Bir sık iğne, bir zincir çekip geri döneceğiz. Şuradaki taban kısmını yapacağız. Topuk kısmını yapacağız. Evet, bir zincir çektik, geri döndük. Bir sık iğne atlıyoruz. 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 11. sırada tekrar bir zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Bir sık iğne atlayıp 4 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3 ve 4. Bir zincir çekip dönüyoruz. Bir sık iğne atlıyoruz. 3 sık iğne yapıyoruz. 3. Bir zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Bir sık iğne atlayıp 2 sık iğne yapıyoruz. Şimdi ilmek belirleyicimizi buraya getiriyoruz. Şuradan yenisini alayım. İlmek belirleyicimiz ipimizi buraya takıyoruz. Yan kısımdan, yani şuradan şu kısımdan 4 sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 sık iğne yaptıktan sonra bir eksiltiyoruz. Yani buradaki ilmeğe değil, buradakine batıyoruz. Bir eksiltiyoruz.
Eksiltme yaptıktan sonra 5 tane ilmek kaydırma yapacağız. 1, 2, 2, 3, 3, 4, 5. 5 tane ilmek kaydırma yaptıktan sonra yine bir sık iğne atlıyoruz. Şu yan kısmına geliyoruz. Yan kısmından 4 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne ördük. Şu üst kısmından da 2 sık iğne örüyoruz. Toplamda 17 sık iğnemiz olmuş oluyor. 14. sırayı 17 sık iğne ile tamamlayacağız. Hem kontrol etmiş oluruz 17 tane sık iğnemiz olmuş mu diye. 2 ve 17. Evet, şu kırmızı ipimi çekeyim buradan ben. 17 sık iğne yaptık 14. sıramızda. 15. sıramızda 2 sık iğne yapıyoruz. 2, 1 eksiltiyoruz. 3 sık iğne yapıyoruz. 1 eksiltiyoruz. 1 eksiltiyorum. 3 sık iğne yapıyorum. 1 eksiltiyorum. Bir sık iğne ve bir eksiltme yapıyorum. Toplamda 13 sık iğnem oldu sıra sonunda. 16, 17, 18 ve 19. 4 sıra 13 sık iğne yapıyoruz. 19. sıranın sonuna kadar 13 sık iğne yapıyoruz. 19. sıramızı da 13 sık iğne ile tamamladık. Ben biraz içinde de doldurdum bu arada. Çünkü ördükçe doldurmamız gerekiyor ki zorlaşmasın. Doldurmamız zor olur yoksa. 20. sıramızdayız. 20. sıramızda 2 sık iğne yapıyoruz. 1, 2 sık iğne, bir artırma, 7 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık iğne yapıyoruz. Bir artırıyoruz. Kalan 2 sık iğnemizi de örüyoruz. 15 tane sık iğnemiz oluyor 20. sırada. 21, 22 ve 23. sıraları da 15 sık iğne yapıyoruz. Yani 3 sıra daha 15 sık iğne yapacağız. 23. sıramızı da 15 sık iğne ile tamamladıktan sonra 24. sıramızda bir örüyoruz. Bir artırıyoruz. Sıra sonuna kadar artırma yapmadan örüyoruz. 13 tane sık iğne öreceğiz. 12 ve 13, 16 tane sık iğnemiz oldu. 25. sırada yine bir örüyoruz. Bir artırıyoruz. Sıra sonuna kadar 14 tane sık iğne örüyoruz. 17 sık iğnemiz olacak toplamda. 14. 17 sık iğnemiz oldu. 26 ve 27. sıralarımızda 17 sık iğne ile tamamlayacağız. 27. sıramızı da 17 sık iğne ile tamamladık. 28. sıramızda 2 tane tek örüyoruz. Bir artırıyoruz. 14 tane sık iğne yapıyoruz sıra sonuna kadar. Sıra sonunda 18 sık iğnemiz olacak. Kez 29. sıramızda artırma yapmadan 18 sık iğne yapıyoruz tekrar. 18. 30. sıramızda şu ipimizi biraz çekelim, uzun bırakalım.
30. sıramızda 3 tek örüyoruz. 3 sık iğne yapacağız. Bir artırma, 14 sık iğne yapacağız. 2 3 sık iğne, bir artırma, 14 tane sık iğne yapacağız. Sıra sonunda 19 sık iğnemiz olacak. 31. sıramıza geçiyoruz. 31. sıramızda 4 sık iğne, bir artırma, 14 sık iğne yapıyoruz. Sıra sonunda 20 sık iğnemiz olacak. 3 4 ördüm. Evet, 20 oldu. 32, 33, 34 ve 35. sıraları da 20 sık iğne yapacağız. Yani 4 sıra daha 20 sık iğne yapıp geliyorum. 35. sıramı da 20 sık iğne ile tamamladım. Yani gördüğünüz gibi artık bacak formu oluşmaya başladı. Biraz doldurdum içini. 36. sıramıza geçelim. 36. sıramızda bir eksiltiyoruz. Bir örüyoruz. Şöyle bir eksilttim. Bir ördüm. 3 tane ard arda eksiltme yapıyoruz. 1 2 3 eksilt, 3. eksiltmem. Bir ördüm. Bir tane daha eksiltiyorum. 2 tane sık iğne örüyorum. 2. Şimdi tekli trabzan yapacağız. Artırarak yapacağız. Bir tane sık iğneye 2 tane tekli trabzan yapıyorum. 3 kere arda arda yapacağım bunu. 1 ikinci artırmam tekli trabzanla. Bu da üçüncü artırmam. Yani burada şuradaki diz kapağını oluşturmuş oluyoruz. Kalan ilmekleri de tek tek örüyoruz. 1 2 ve 3. Evet. Sıra sonunda 18 ilmeğim oldu. Şimdi 2 örüyorum. 2 tek örüyorum. 1 2 3 kere ard arda artırma yapıyorum sık iğne ile. Birinci artırmam, ikinci artırmam, Ve üçüncü artırmam. Üçüncü artırmamı da yaptıktan sonra 4 tane sık iğne örüyoruz. 1 2 3 ve 4. Bu tekli trabzan yaptığımız yerleri üst üste 3 kere eksiltiyoruz. Sık iğne ile eksiltiyoruz. 1 2 3. Kalan 3 tane ilmeğimi de tek tek örüyorum. 2 3. Sıra sonunda yine 18 tane sık iğnem oldu. 38 ve 39. sıraları da 18 sık iğne ile tamamlayacağız. 38 ve 39. sıralarımızı 18 sık iğne ile tamamladık. 40. sıramızda 4 tane sık iğne yapıyorum. 2 3 4 sık iğne, 1 artırma ve 13 tane sık iğne. Sıra sonuna kadar 13 tane sık iğne yapıyoruz. Sıra sonunda 19 tane sık iğnemiz olacak. 18 ve 19. 41. sırada 7 tek örüyoruz, 1 artırıyoruz, 11 tek örüyoruz. Yani 1 2 3 4 5 6 7 tek ördüm. 1 artırıyorum. 11 tane tek öreceğim. Sıra sonunda 20 sık iğnem olacak. 19 ve 20. 42. sırayı da 20 sık iğne ile tamamlıyoruz. 1 ve 20. 43. sıramızda 7 sık iğne, 1 2 3 4 5 6 7 sık iğne, bir artırma, bir artırma, 12 sık iğne sıra sonuna kadar. Sıra sonunda 21 sık iğnemiz olacak. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 ve 12 sık iğnemiz oldu. Toplamda 21 sık iğnemiz oldu. 44. sıramızda 8 sık iğne, bir artırma, 12 sık iğne yapacağız. 3 oldu. 45 ve 46. sıralarımızı 22 sık iğne ile tamamlayıp geliyorum. 45 ve 46. sıraları 22 sık iğne ile tamamladık. 47. sıramızda 9 sık iğne, bir artırma, 12 sık iğne yapacağız. 48, 49, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. 7 sıra 23 sık iğne yapacağız. Yapıp geliyorum hemen. 7 sıra 23 sık iğne yaptım. Yani 54. sıraya kadar 23 sık iğne yaptım. 55. sırada 5 sık iğne, 2 3 4 5, bir eksiltme yapacağım. 3 sık iğne öreceğiz. 2 1 eksiltme yapacağım. 3 sık iğne, 1 2 3 sık iğne, 1 eksiltme, 6 tane sık iğne. Sıra sonunda 20 tane sık iğnem olacak.
6. Evet, buraya kadar 55 sıra. Buraya kadar 2 tane bacak öreceğiz. Buradan sonrasında sağ bacak için 5 sık iğne daha örüp 2 3 4 5 sık iğne örüp ilmek kaydırmayla bitiriyorum. Sol bacak için de 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ve 14. Sol bacak için de 14 sık iğne örüyoruz. İpi kesmiyoruz. Sağ bacakta 5 sık iğne örüyoruz. İpi kesiyoruz. Ama sol bacakta 14 sık iğne örüyoruz. İpi kesmiyoruz. Burada bacakları ikisini birleştirip gövdeye devam edeceğiz bir sonraki videomuzda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.